Kuran-I Kerim insanı çok farklı yönleriyle anlatıyor. Asla meseleyi tek boyutta bakmıyor. Yaratılışından mizacına, tabiatından fıtratına, huylarından e, aklına, zafiyetlerinden kabiliyetlerine, bilinmesi gereken her şeyi en ince, en ince detaylarına kadar anlatıyor ve en çok önemli mesajları, yani e, mes- mesaj ileten e, konuları bize veriyor. Bundan e, kendi kişiliğimizi bile analiz edebiliriz. Kuran-I Kerim kişilik tiplerini en temel e, mana noktasından e, ele alır. İnsanlığı aslında üçe ayırıyor. Mümin, münkir ve münafık olarak. Kuran-I Kerim aslında yalnızca bir kitap değil, aslında birçok ilmi içinde barındıran bir okyanus misali, sonu belli olmayan bir ilim kitabı aslında. Kuran-I Kerim'in içinde birçok ilim var. Aslında perde kalktığı zaman o ilimlerin farkına varabiliriz. Bu da bizim çabamıza ve gayretimize bağlı. Kuran-I Kerim'de kişiliğinizden bahsedildiğini biliyor muydunuz? Yanlış duymadınız. Gerçekten kişiliğimizden bahsediliyor. İnsanların kişiliklerinden. Burçlara ihtiyaç duymadan kendimizi tanıyabiliriz. Bu şekilde kim olduğumuzu, kime benzediğimizi, kaderimizin ne olduğunu ve akıbetimizin gelecekte ne olacağını veya şimdiki halimizi anlamak için e, Kuran-I Kerim'i okuyun ve derinlemesine düşünün. Aslında tek başına Kuran-I Kerim'i okumak e, insanı birçok yönden aydınlığa e, ulaştıracak e, bir ilim e, kitabı ve e, Allah'ın e, kelamı. E, Ahnef diye bir e, Ka, e, Ahnef bin Kays bir gün otururken Allah'ın şu sözü aklına geldi. Andolsun size öyle bir kitap indirdik ki bütün şan ve şerefiniz ondadır. Hala aklını, aklınızı e, kullanmayacak mısınız? Hala akıl, akıllanmayacak mısınız? Enbiya onuncu ayette bu şekilde belirtiliyor. Bunun üzerine şöyle dedi. Bana Mushaf'ı getirin.
Ben kimim ve kime benziyorum öğreneyim ve ona göre kendim, kendimi düzelterek Allah Celle Celaluhu'nun zikrini e, arttıra, arttır, arttırayım. Kur'an ayetlerinde kendini ararken ilk olarak Allah'ı şu toplumu anarken buldu. Madde madde e, bunu paylaşacağım. Birincisinde Zeriyat on yedi e, ve on dokuzuncu ayetlerde şöyle belirtilmiş. Onlar gecenin az bir kısmında uyurlardı. Seher vakitlerinde Rablerinden bağışlanmalarını dilerlerdi. Yardım isteyenlere ve yoksullara mallarından belli bir pay ayırırlardı. İkinci e, toplum örneğinde ise onlar takva sahipleri, bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar, harcarlar, öfkelerini yenenler e, ve e, insanları affedenlerdir. Allah işini güzel yapanları sever. Ali İmran yüz otuz dört. Toplumda ise yani üçüncü e, maddede ise üçüncü toplum e, örneğinde ise onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. İhtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecekler onlardır. Haşr suresi dokuzuncu ayet böyle bildiriyor. Dördüncü maddede ise dördüncü e, e, şekil toplum örneğinde ise onlar büyük günahlardan ve hayasızlıklardan kaçınırlar. Öfkelendiklerini dahi bağışlarlar. Şura suresi otuz yedinci ayet. Alçak gönüllülükle dedi ki Ahnef, Allah'ım kendimi bunların arasında göremiyorum. Sonra okumaya devam etti. Beşinci madde. Beşinci şekil e, e, insan topluluğu. Ne zaman onlara Allah'tan başka ilah yoktur denilse küstahlık edip kibre kapıldılar. Saffat suresi otuz beşinci ayet. Altıncı noktada altıncı top, altıncı e, e, toplum e, örneğinde ise sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir? Onlar şöyle cevap verdiler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmuyorduk.
İhtiyacı olanlara vermiyorduk. Günaha dalanlarla birlikte biz de dalıyorduk. Ceza gününde asılsız, yani ceza gününü de asılsız, gerçek dışı sayıyorduk. Müddessir suresi kırk üçüncü ve kırk altıncı ayet bu şekilde belirtilmiş. Bunun üzerine şöyle dedi Ahnef: Allah'ım ben bunlardan sana sığınırım. En sonunda da şu topluma, yani şu topluma ulaştı. Yedinci toplum örneği. Bir başka grup var ki onlar iyi işe, e, iyi işe bir de kötü iş karıştırdıktan sonra günahlarını itiraf etmişlerdir. Umulur ki Allah çok esirgeyici, çok bağışlayıcıdır. Tövbe onuncu ayet. İşte bundanım dedi Ahnef. Kendimizi Kur'an ayetlerine e, anlayarak ilmiyle ilimlenebilmek için Allah Celle Celaluhu'ndan idrak ve bilincimizi genişletmesini ve ilmimizi e, ilmimizi e, geliştirmesini talep etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan insan çeşitlerine bakalım ve bu, bu dünyanın bir sınav yeri olduğunu e, unutmayalım. Ve çok çabuk e, kendimizi e, iyi yönde, e, iyilikle e, doğru e, e, yola e, yola adımımızı atalım. Ve kendi e, kendi derecemizi Allah katında yükseltmek için ve e, Yüce e, Yaradan'ın rızasına erebilmek için e, doğru yolda e, ayaklarımızı sabit e, kılalım. Mevlana Hazretlerinin de e, belirttiği gibi, gel ne olursan ol yine de gel ve Rabbine yönel ve tövbe et ve yaklaş. Fatiha suresindeki üç sınıftan, yani üç e, çeşit e, insan sınıfından e, bahsetmek istiyorum. Nimet e, verilenler ki onlar müminler, gazaba uğrayanlar ki onlar Yahudiler, delalete düşenler ki yani sapanlar ki onlar Hristiyanlar. Aslında üç zümre var burada: müminler, münkirler ve bir kısmı müş, e, müşriklerin içinden çıkan münafıklar.
Bakara suresinin ilk beş ayeti müminleri, altı, altıncı ve yedinci ayetleri münkirleri, sekizinci ayetten yirminci ayete kadar da e, yani bu on üç ayet oluyor. on üç ayet içerisinde münaf-, münafıkları anlatıyor. Şüphe insanın içine düşen bir kurt, e, merak sahibine ilme ulaştıran hocadır. Kur'an-ı Kerim'de Fatır Suresi otuz ikinci yani otuz ikinci ayetinde üç sınıfa ayırıyor müminleri. Bunlar madde madde şöyle. bir. Nefislerine zulmedenler. iki. Orta yolu tutanlar. üç. Hayırlarda yarışanlar. Kafir, inkarcı tiplerinin özelliklerini de şöyle anlatıyor. bir. Kendilerini başkalarından üstün, üstün görürler. Bu kibir. Nuh yetmiş bir ve yedinci ayette geçiyor. iki. Hiçbir sınır tanımaz, haddi aşarlar. Bu da isyan. Bakara suresi iki ve altmış birinci ayette geçiyor. üç. E, verilene razı olmayıp çekememezlik ederler. Haset. E, Furkan suresi yirmi beşinci ve kırk birinci e, ayette e, bu şekilde belirtilmiş. dört. Hakikate bile bile karşı çı-, karşı çıkıp düşmanlık ederler. Bu da şedid, yani Bakara suresi iki ve iki yüz on yedinci ayette. beş. Her geçen gün azgınlıkları, azgınlıklarını arttırırlar. Tuğyan, Furkan yirmi beş yirmi bir. altı. İnkarlarında süreklilik içerisindedirler. İnat, Hac yirmi bir ve üç. yedi. Büyüklük taslarlar ve kendilerine yeteceklerini zannederler. İstikbar, Fussilet e, suresi kırk bir ve on beşinci ayet. sekiz. Hayatı sadece dünyadan ibaret zannederler. Dehr, Kasiye kırk beş yirmi dördüncü ayet. Kur'an-ı Kerim'de münafık tipinin özellikleri ise şöyle. Kalplerinde hastalıklar vardır. Muhammed kırk yedi ve yirmi dokuzuncu ayette geçiyor. iki. Menfaatleri her şeyin üstün, üstündedir. Nisa dört ve yetmişinci ayette belirtilmiş. üç. Korku hayatlarının tamamına hakimdir. Haşr suresi elli dokuz ve on üçüncü ayet. dört. Hakikate düşmanlık, e, hakikatte düşmanlık karakterlerinin özelliklerindendir. Bakara iki ve on üç.
on üçüncü ayet. beş. Fitne ve fesat çıkarmak ve yaymak onların en önemli işlerindendir. Bu da Bakara ve iki, Bakara iki ve on birinci ayetinde geçiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a diyor ki, Efendim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz bir gün şöyle buyurdu. Kim Allah yolunda malından iki şey harcarsa cennetin kapılarından Allah'ın Allah'ın kulu e, burası güzeldir, buradan girin diye çağrılır. Namaz ehli olanlar, sürekli beş vakit namazını kılanlar salat yani namaz kapısından çağrılırlar. Cihat ehli olanlar cihat kapısından çağrılır. Oruç ehli olanlar, sürekli oruç tutanlar Reyyan kapısından çağrılır. Sadaka ehli olanlar, daima sadaka verenler sadaka kapısından çağrılır. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh'a, ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Bütün bu kapılardan çağrılan, çağrılan yani çağrılması için kişinin ne yapması gerekir? Bu kapıların hepsinden birden bir anda çağrılacak bir kimse var mıdır diye sordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, evet, öyle ümit ediyorum ki sen onlardan olacaksın buyurdu. Buhari ve Savm dört, dörtte geçiyor. Yüce e, Allah Celle Celaluhu gayba inan diyor. Gayba inan. Gayba inanırsan bak ne tecelliler görürsün. Kendinle arandan çık. Yani kendi önünden çekil ki arandaki e, perde e, aran seninle e, seninle arandaki olan o perde kalksın. Yani seninle Yaradan arasındaki o perde kalksın. Aradaki yani arandaki seninle e, nefsin arasındaki o perdelerin e, zulmani perdeler kalksın ki aradaki perdeler kalktığında gayb olan her şey açılır ve senin önüne kolaylıkla gelir. Cenab-ı Allah gayba inanmamızı emrediyor. İnanınız gayba diyor. Gayba inanınız. Yola her çıkan her kişi gayba iman ederek çıkmıştır. Gayba iman ede ede aradaki nefsin perdeleri, zulmani perdeler kalktığında gayb ayan ve beyan olur. İnandığın perdeler açıldığında gözünün önüne her şey ayan beyan görünür.
Ey insan! Senin şerefin Allah'a olan arzu ve iştiyakın derecesinde, senin merteben Allah'a olan muhabbetin ile e, ölçülür. Aşkı şevkinle sen Ruhullah'ta e, yerini alırsın ve o huzura varırsın. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda saflar vardır ve ilk safa, safta olan o safın gerisinde sayısı belli olmayan saflar da vardır. Lakin ilk safta duranlar Enbiya aleyhisselam hasanatıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir ve ona tabi olan evliyaların safıdır. Peygamberler Peygamber aleyhisselam'dır. Ondan sonra onların e, kaderi üzere adımlarını takip eden ve onların tuttuğu yolu tutanlar, tutanlarındır. Birinci safta olanlar Kur'an-ı Azimüşşan e, yani birinci safta olanlardır. Kur'an-ı Azimüşşan ihata olunması hiçbir beşere müyesser olmayan uçsuz bucaksız deryadır. Haz, e, Hazreti e, Ali Efendimiz e, burada şunu şöyle belirtmiş. Ben e, kendi e, oturduğum yerde e, benim önümdeki cemaat eksilmeden hazır hazır olsa, yani hazır olsalar beni dinlemek için ve ben onlara Fatiha-i Şerife'nin tefsirini söylesem yüz deve yükü kitap olurdu diye buyurmuşlar. Ve e, anlata anlata bitiremezdim diyor. Bu kela, e, bu, bu kelam nasıl önem, e, bu kelama yani bu Fatiha-i Şerife'ye ne kadar çok önem vermemiz gerektiğini burada belirtmiş. Sen Allah'ın kelamını insan kelamı gibi zannetmeyesin. Sen, sen zannetme ki Fatiha-i Şerife'nin manası yalnızca e, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, İhdina sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte gayri'l mağdubi aleyhim velladdâlin. Amin. Yalnızca bunlardan ibarettir diye zannetme. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'ındır.
Allah'adır. Fatiha-i Şerif bunun büyüklüğü, yani Fatiha-i Şerife'nin büyüklüğü nasıl olur? Cenab-ı Hak yüz dört kitap indirmiş, yüz dört kitabın içinde İncil, Tevrat, Zebur dahil olduğu halde kendisi Kur'an-ı Kerim'in içindedir. Kur'an, e, Kur'an-ı Kerim bütün yani Kur'an-ı Kerim'in bütün manası da Fatiha-i Şerife'nin içerisindedir buyuruyor. Onun için her rekatta Fatiha-i Şerife'yi okumazsak namazın e, kabul olunmaz. Fatiha-i Şerife'yi okuduğun vakit, okuduğun zaman Cenab-ı Hakk'ın insan oğluna göndermiş olduğu bütün semavi kitaplar hepsini okumuş, hatmetmiş gibi olursun. Onun için o kadar çok değerli Fatiha-i Şerif. Onun için ondandır e, büyüklüğü ve azameti Fatiha-i Şerife'nin. Onun için Hazreti Ali Efendimiz kitap e, yani bu e, kitabı, yani Kur'an-ı Kerim'i okuyun buyuruyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyuruyor. E, hiç şüphe etmeyin ki ben ilmin kendisiysem kapısı da Hazreti Ali keremallahu vecedir buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'i her şeyin e, Kur'an-ı Kerim'i her şeyi beyan eden Kur'an-ı Kerim bizim, bizim hal ve şanımızı da bildiriyor. Kimin arkasından gideceğimizi Fatiha-i Şerife de bildiriliyor. Benim huzuruma durduğumu, durduğunuzda, Yüce Rabbim diyor ki benim huzuruma durduğunuzda ihdina, ey Rabbimiz bize hidayet buyur deyiniz diye diyor. Hidayet buyurun. Hidayet buyur. Yüce Allah bu şekilde ihdina, ey Rabbimiz bize hidayet buyur dememizi istiyor. İhdina, bize hidayet buyur. Neyi? Es-sırat-ı müstakim. Yani sırat-ı müstakimi bize nasip eyle. O yolda bize hidayet buyur ve beyan ediyor burada. Sırat-ı lezine en'amte aleyhim ne demek? O, o sıratın müstakim ve müstakim e, de bizi hidayet buyur ki Cenab-ı Hak onunla da bize bildiriyor. Kendilerine senin ilahi lütfunla iman etmiş olduğu kimseler onların yoluna hidayet buyur yani. Yani bize tembih ediyor burada.
Kimin yoluna? Enbiyaların, evliyaların, sıddıkların, salihlerin yoluna, yolunda yürüyünüz diyor. O yolu takip ediniz. Onların izinden gidiniz. Onların izini bırakmayınız. Çünkü Allah'ın gazabının indiği kimseler de var. Allah'ın gazabının üzerlerine inenlerinin arkasına düşerseniz ilahi gazap sizi ezer.